Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu çiçekleri yapıyorum. Hep beraber başlayalım oyamıza. Böyle çıtı pıtı tane tane duruyor bakalım. Yeşilini yapalım önce. Şöyle 10 tane yapıyoruz arkadaşlar. Ben ilk sıraya gittim. Şöyle tığlamayı şurayı 6 tane yapmışım. 10 tane yapacağız arkadaşlar. 1 2 zincir çekiyoruz. Şöyle batıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 1 2 şöyle 8 oldu arkadaşlar. 8 9. arkadaşlar. 1 2 3 4 5 şöyle batıyoruz boşluğa. 1 2 zincir. Şöyle arkadaşlar. Bu 10. arkadaşlar. 1 2 3 4 5 şöyle hemen boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çekip şu çiçeğimizin kökünü yapalım arkadaşlar. Direkt batıyorum. 1 dolgu yapıyoruz arkadaşlar buraya. 2 3 şöyle 4 5 tane arkadaşlar dolgumuzu yapalım. Sonra 8 tane zincir çekelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 arkadaşlar. Geri dönüyorum. Şuraya batalım. Şöyle tekrar dönelim arkadaşlar. Şimdi yaprak modelimizi yapalım şuraya. Şu yapraklarımızı şöyle 1 2 3 şöyle tekrar 2 biraz çekerek 3 şöyle 4 5. 2 milüst alalım arkadaşlar. Şöyle 5 zincir çekelim. 1 2 3 4 5. Hemen şuradan bir dolgu yapalım. 2 3 5 6. Sık iğne arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Tekrar bir tane daha yaprak yapacağız. 1 2 3. Şöyle 1. Şöyle arkadaşlar 1 2 3 çekerek yapalım arkadaşlar. 4 5'in de iki tane mülüst alıyoruz. Şöyle arkadaşlar 5 tane, 1 2 3 4 5. Şimdi burayı da boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz arkadaşlar tekrar. 1 2 3 4 5. Şöyle bir zincir. Tekrar arkadaşlar 2 aşağıya batıyoruz arkadaşlar. Yeşil çimini yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Şöyle 1 2 1 2 3 4 5. Boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1 2. Her birine batarak gidiyoruz. 2 3 4 5. Şöyle arkadaşlar ben bu yeşili kırayım burada. Beyazına başlayalım. Örneğimizi çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. Daha önce ben başladığım için, bağladığım için bir ip kaldı. Şöyle arkadaşlar tekrar beyazına başlayalım.
Evet arkadaşlar, buraya dönüyorum arkadaşlar tersinden. 1 2 3 bu taraftan arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu yaprağımızdan 1 2 3 4 5 6 zincir. Şöyle arkadaşlar boşluk yapıyoruz. 1 2 zincir, 2 3 4 5 zincir çektim arkadaşlar. Tekrar şöyle 4 tane boşluk yapacağız arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 4 boşluk oldu arkadaşlar. Şöyle 4 tane yaprağımızı yapacağız. İçine de 1 2 3 döndürüyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi buralara yapraklarımızı yapacağız. Şu yapraklardan yapacağız. Şöyle 1 2 biraz çekin. 3 4 biraz daha çekelim ve 5. Şöyle 2 mil üstüyle. Şimdi 5 zincir, 2 3 4 5 ve sık iğne yapalım buraya yine. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi boşluğa batıyoruz arkadaşlar, aynı dibine. Şimdi diğer tarafa ikinci boşluğumuza geçiyoruz arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle hemen 1 2 şöyle 3 4 biraz daha çektiriyoruz 4'teyken. 5'te 2 mil üstü. 1 2 3 4 5. Şöyle 1 2 3 4 5, 6. Şimdi dibine batıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra diğerine 1, 2, 3. Şöyle hemen arkadaşlar hızlanalım birazcık. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle dördüncüye 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 3 zincir. Şöyle battım. Sık iğne arkadaşlar bitiyor. Evet arkadaşlar, bu burada böyle bitiyor. Şuraya şöyle şu sonuncuyu yaparken arkadaşlar şuradan şöyle 3, 2, 4, 5.'ye batalım arkadaşlar. Tabi biz ilerisini yapmadığımız için şöyle 3'e batayım arkadaşlar. Şöyle sonra dönüp sık iğnemizi yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle dibine batıp kesiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim yapraklarımız. Evet arkadaşlar, mor ipimi de aldım şöyle. Hemen başlayalım tepesinin çiçeklerini yapmaya.
Şöyle hemen şu uçlarına, tepelerine 5 zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şöyle arkadaşlar, buradan ipimizi tekrar kesiyoruz arkadaşlar. Bunları arkaya çekip yakacağız. Çıtı pıtı olsun diye. Böyle diğer ikinciyi yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen takıyorum. 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Tekrar kestim arkadaşlar. Şöyle 5 tane de arkadaşlar. 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şöyle hemen bir zincir çekip kesiyorum. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Hemen ister moru yaparken çiçeğinizi batırın, ister böyle batırın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şöyle 1 2 3 4 5. Evet arkadaşlar, bu çiçek de hazır. Şöyle keseyim. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle iplerini yaktım, tek tek temizledim. Şuradan beyazını değil de morla yaparsanız bitiştirmeyi 5.'den daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika oldu. İyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler.